Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi çok kolay bir model göstereceğim. Görmüş olduğunuz modelimiz bebe yünü, yani lif ipiyle örüldü. Arka tarafı da bu şekilde. Dilerseniz arka tarafı da kullanabilirsiniz. Bana göre çok hoş duran bir model. Şimdi modelimiz çok basit demiştik. Küçük bir parçayla hemen anlatımına geçiyorum. Yine bebe yünü kullanıyorum. Yani lif ipi kullanıyorum. Bu sefer iki kat yaptım. Daha puf puf dursun istiyorum. Ve şiş olarak da üç buçuk numara kullanıyorum. Küçük bir parça yapacağım için on on beş tane zincir çekmem yeterli. Şöyle sıkılaştırdım. Bakın şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane çekmişim. bir, iki daha çekelim, on beş olsun. Şimdi saç örgümüzün burası düz yüzü. Şöyle çeviriyorum. Arkada görünen şu tümsek kısımlardan ilmek alıyorum. Bakın şurası gayet belirgin. Şu sırasıyla duran tümsekler. İlk sıra biraz yavaş oluyor ilmek çıkarırken ama çok çok hızlı ilerleyen bir model.
Lif örmesini bilenleriniz çok daha çabuk anlayacaktır tekniğini. Sadece başlangıç kısmımız Tunus işi gibi başlangıç ama devamında fıstığa benzer bir örgü tekniği kullanıyoruz. Bu lif ipiyle bebek yelekleri, battaniyeleri örebilirsiniz. Liflerin ne kadar dayanıklı olduğunu bilirsiniz. Tüylenme yapmaz, kendini bırakmayan bir ip ve çocuklar için de bebekler için de yumuşacık bir örgüsü oluyor. Ve son ilmeğime de battım. Şurayı sıkılaştırıyorum. Şişimizin üzerine bakalım şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane ilmeğim var. Bu ilk sırada kenar ilmeğimizi hep başlangıçta bir tane alarak başlıyoruz. Daha sonra hep iki iki alarak kapatıyoruz. Bu normal Tunus işi ilmeği. Ve sıramı tamamladım. Şimdi bir bu, bir de ikincisinden normal ilmek alıyorum. Kenarların düzgün durması için. Bakın burada kenarda tek ilmek kullandım. Bu tarafta aynı şekilde ama iki ilmek kullandığımızda daha düzgün olacak. Şimdi iki ilmek hazır. Şurada iki tane ilmeğin arasındaki boşluk. Bakın burası. Bir dolama, aynı yerden iki. Hemen bir, iki sayıyorum. Yine boşluğa batıyorum. Bir doladım.
ve iki. bir, iki, hemen boşluğa batıyorum yine. Bir ilmek alıyorum, bir doluyorum. Hemen bir ikinci ilmeği daha alıyorum. bir, iki ilmek saydık ve aradaki boşluğa batıyoruz. Farkındaysanız ilmeklere batmıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Doladım. Aynı yerden bir ilmek daha. bir, iki ve sonrasındaki boşluktan bir ilmek dolama. Aynı yerden ikinci ilmek. bir, iki ilmek boşluğa batıyorum. Doladım. İkinci ilmeğimi de çıkardım. Şimdi bakın burada üç tane kaldı. İki tanesini kenar ilmeği olarak kullanacağız zaten. Bu bir taneyi de bu sırada normal örüyorum. Ve son ilmeğimi şöyle kenarda iki kat ipimiz görünecek, saç örgüsü görünecek şekilde battım, çıkardım. Önce birli, sonra iki, ikili aldım normal ilmeklerimi. Bakın model yerine geldik. Burada hem bu tekliği hem de üçlüyü beraber alıyoruz. Şimdi bir tane zincir, bu ve şu grubumuzu yine beraber alacağız. Arada bir zincir, yine üçlü grubumuzu beraber alıyoruz. Bir zincir, üçünü beraber aldık. Bir zincir, üçünü beraber aldık. Daha doğrusu burası üçlü, bir de şişim tığımızın üzerindeki var. Dörtlü alıyoruz. Bir zincir çektim yine ve ilmeklerimi üçlüyü beraber aldım. Başta iki ilmeğimiz vardı. Burada zincir çekmiyorum, hemen dibinde model olduğu için.
iki, iki. Sıramızın biri bu şekilde, zaten dönüşümlü olarak bir böyle bir de bir sonraki sıradaki gibi öreceğiz. İki tane normal tunus ilmeği ördükten sonra ilk boşluktan başladık. Burada üç tane ilmeğimiz kaldı. İlk sıramız bu şekil. Şimdi ikinci ilmeğimi yine alıyorum şişimin üzerinde. Bu sabit kenar için. Şimdi bakın ilk boşluktan başlayacağım yine ve bunun üzerine denk gelmeyecek. Doladım, aynı yerden bir ilmek daha. İlmeğimi aldım, doladım, bir ilmek daha. İlmeğimi aldım, doladım, bir ilmek daha. Yani bir boşluktan üç tane ilmek çıkarmış oluyoruz. Bakın son boşluğa batıyorum. Doladım, aynı yerden bir ilmek daha aldım. Burada ne yapıyoruz? Şimdi bakın bir ilmek burasını saydık. Bir ilmek de burada üç kalmıştı bir tanesi. Hemen bir, iki boşluğa batıyorum. üç ilmeğimi tamamladım. Ve kenardaki iki ilmeğimi de normal ilmek olarak alıyorum. Kenar ilmeğimi de bakın şu şekilde ilmeğimi aldım. Önce birli, sonra ikili ve hemen sonrasında üçlü var. Bu ve üçlümüz dörtlü oluyor. Hepsini beraber aldım. Bakın şunun hizasında boşluk oluştuğu için bir zincir. Üçlü grubumu beraber aldım. Bir zincir. Bir üçlü, bir dörtlü diyorsunuz. Kafa karışıklığı yaratıyorsunuz. Demeyin lütfen. İsterseniz dörtlü ilmek diyebilirsiniz. Ben şu ilmeği buna dahil ettiğimiz için üçlü diyorum. Bir zincir çektik ve ilmeklerimizi topladık. Bir zincir. Yine ilmeklerimizi topladık. Bakın iki ilmeğin arasında boşluk olduğu için burada sonda zincir çekmemiştik. Burada bir zincir çekiyoruz. Yani alttaki fıstık görünümünün üzerine zincir denk gelecek. iki, iki. Şimdi ilk sırayı yine tekrar ediyoruz bakın. iki ilmek aldım. İlk boşluktan başlıyorum.
Hızlıca ilerleyeceğim şimdi. Geldik son boşluğumuza. Burada bir önceki sırada bir, iki, üç ilmek kalmıştı. Yani ilk sıramızda. Burada da şöyle, burada fıstık oluştuğu için normal ilmek alamayacağım. Tepesine batıyorum. Bir ilmek aldım ve diğer ilmeklerimi normal tunus ilmeği şeklinde alıyorum. Kenar ilmeğimi de yine bu şekilde batarak kenarda bir saç örgüsü görünümü elde ediyoruz. Birli, ikili, ikili. Bakın burası fıstık. Fıstığın üzerine bir zincir. Şimdi tüm ilmekleri topladık. Bir zincir, ilmekleri topla. Bir zincir, ilmekleri topla. Her iki sırayı da tekrar etmiş olmak için tekrar ediyorum. Vaktinizi çalıyorsam kusura bakmayın. Bakın burada fıstığımız yok. Sonda zincir çekmiyorum. iki, iki alarak bitirdim. Hemen ikinci sıranın tekrarını da yapalım. İkinci tunus ilmeğimi aldım. Ve burada yine ilk boşluktan başlıyorum ilmeklerimi toplamaya. Bir ilmek, bir dolama, aynı yerden bir ilmek daha. Ve sona geldik. Burada şöyle bakıyorum.